Valisinden itibaren siyaset yapmasına alışkın insanlar değiliz. Çünkü gelen valilerimiz devletimizin öncelikli işlerini yapması ve oradaki halkın gerçekten de birbiriyle ahenkli yaşamasına katkı sağlaması, özellikle deprem bölgelerinde depremdeki sıkıntıların bir an önce giderilmesi için gelen kaynakları deprem sıkıntılarını gidermek için kullanması gerektiğini biliyoruz. Gerçekten de ülkem adına çok üzgünüm. Çünkü benim devletimin valisi öncelikli olarak oradaki devletimin işleriyle uğraşmalı. Siyasetten uzak, oradaki insanlarımızın sıkıntılarını giderecek faaliyetlerde bulunmaları. Binlerce ıslak imzalı tutanakta parafsız düzeltmeler, seçmen sayısından fazla oy kullanılması ve top, toplam sayıların tutmaması gibi birçok usulsüzlük belirlenmiştir. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'ndan beklentimiz bu itirazların gereğini, yani hukukun gereğini yerine getirmesidir. Bugün Hatay halkının iradesi Yüksek Seçim Kurulu hakimlerine emanettir. Bugün Hatay halkı hukuk, hukuka ve vicdanlara emanet ettiği iradesinin tecelli etmesini beklemektedir. altı Şubat depreminde dününü ve yaşadığı günü feda etmiş olan Hatay halkının yarınlarını da feda etmeye niyeti yoktur.
Abi çok azıcık soluna kayabilir misin? Tam şey monitöre giriyorsun. Şöyle bir şey. Sen
Enkaz altında yalnız bırakılan Hatay halkının bu adaletsizliği, bu, bu kötülüğü daha fazla kaldıracak mecali yoktur. Hatay halkı iradesini masa başı dayatmalara kurban etmeyecek kadar hassasiyet sahibidir. Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir Kasım bin dokuz yüz otuz altıda benim şahsi meselemdir dediği Hatay, bugün artık hepimizin, Türk milletinin şahsi meselesidir. Unutulmasın ki milletimiz otuz bir Mart'ta verdiği en önemli mesajlardan biri artık bu ülkede hukuka sahip çıkılmasıdır. Lütfen hukuka sahip çıkın, demokrasimize sahip çıkın, adaletimize sahip çıkın. Peygamber Efendimizin bir sözü vardır. Yani diyor ki bir saatlik adalet yetmiş yıllık nafile ibadetten eftaldir, iyidir diyor. Yani biz içerideki hakimlerimizin bir saatlik adaletin ne demek olduğunu bilerek bugün karar vermesini bekliyoruz. Tamam. Biz güzel şeyler için savaşacağız. Barış için savaşacağız yani. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonucu alana kadar buradayız. Teşekkür ediyoruz.